Balıklar ve yükselen balıklar, odağınız bu hafta arkadaşlar, umutlar, sosyal çevre, çevrenizde konuşulan konular, aşk, ilişkiler, arkadaşlarınızın ilişkilere dahil olması gibi gündemler yaşayabilirsiniz. Sosyal hedeflerinize ve hayallerinize odaklanmak sizlere iyi gelecek. Bir hayalinizi gerçekleştirmek için adım atabilirsiniz. Bunun için bir anlaşma, bir sözleşme yapabilirsiniz ve güçlü insanlarla tanışacağınız, güçlü insanları hayatınıza alacağınız bir dönemin kapısında aralıyor olacaksınız böylelikle. Bir hayır işine karışabilirsiniz. Dernekler, vakıflar, gruplarla çalışmalar içerisine girebilirsiniz. Bu arada on birinci ev astroloji eğitimi demektir sevgili balıklar. Astroloji olarak da on dört Ocak'ta temel ve orta seviye karma astroloji eğitimi başlıyor. Katılmak isterseniz bekliyorum.